Merhaba herkese. Şimdi aslında tasarım müracaatları tescil süreçlerinden bahsedeceğim ama bir yandan da tasarlanılan ürünleri Türk Patent'ini korumak istediğiniz zaman nasıl araştıracağınızdan da bir yandan bahsedeceğim. Çünkü bazen sizler de bunu yapabilirsiniz. Yani bir tasarım var mı yok mu, yeni mi değil mi, nasıl sorgulayabilirim gibi bir şey olursa kafanızda o açıdan da birkaç trik verebilirim diye düşünüyorum ama kısaca tasarımın ne olduğundan her sunumda mutlaka nedir denir ya, klasik bir nedir diye başlayalım, bu kısmı bir geçelim bir an önce. Direkt biz normalde fikri mülkiyeti, yani sınai mülkiyeti 1995 yılından 2017 yılına kadar kanun hükmündeki kararname ile müvekkillerimize hizmet verdik. Normalde hukukçular var burada, onlar varken benim söylemem ne kadar doğru olur ama bir KHK'nın normalde kanuna dönüşmesi için çok kısa bir süre vardır aslında. Yani 6 ayda idealde KHK'lar kanuna dönebilir. Biz 2017'ye kadar KHK ile işlem yaptık ve 2017 yılında artık 67-69 sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu yürürlüğe girdikten sonra da kanun nezdinde de bir şekilde korunuyor ve sınai mülkiyet bu alanda daha da gelişmiş bir şekilde devam ediyor diyebilirim. Kanundaki tanımı tasarımın ürünün tümü veya bir parçasının ya da üzerindeki süslemenin çizgi, şekil, biçim, renk, malzeme veya yüzey dokusu gibi özelliklerinden kaynaklanan görünümü. Sınai mülkiyette, yani bizim sektörümüzde hep yanlış algılanan bir şey vardır. Mesela markama patent aldım gibi bir klasik bir cümle vardır. Bunu en azından en başından hemen söyleyeyim. Sınai mülkiyette marka, tasarım, yani önceden endüstriyel tasarımdı, kanunla beraber tasarım oldu ve patent var. Marka, işte buradaki Hamidiye suyun ismi gibi düşünebilirsiniz. Bir marka isimdir, kişidir, slogandır. Mesela Impossible is nothing bir slogandır, aynı zamanda markadır. Logolar birer markadır. Üç boyutlu görünümler, markaların aynı şekilde üç boyutlu görselleri de birer marka olabilir. Onu birazdan geleceğim. Tasarımlar da sadece dış görünüşü ifade eder. Yani için içerse bir tipografik karakter vesaire de söz konusu olabilir ya da ürünün görseli sunumu da olabilir ama aslında dış görünüşten ibarettir. Patent nedir? Patent de teknik kısmıdır. Yani kısaca hidrolik direksiyonun hidrolik sistemini bulduysanız ya da telefonların dokunmatik ekranlarını bulduysanız bu patentin konusudur. Ama telefonun şekli tasarımdır.
O yüzden genel olarak hep söylenen, hep aydınlatmadan Tani Hoca bahsetti. Yıllar önce şöyle bir şeyle karşılaşmıştım mesela. Tasarım tescili alan bir müvekkil vardı. Aydınlatmasının tasarımını almıştı ama o tasarımın içerisinde aslında bir buluşsal bir özellik de vardı. Bu buluşsal özellikten dolayı da, hoş geldiniz. Bu buluşsal özellikten dolayı da başka bir rakibi bunu patent olarak, yani o zaman faydalı model olarak tescil ettirmişti ve bu nedenle tasarım tescili olan ürünleri toplatmayı başardı. Yani bu aslında çok kritik bir konudur. Koruma neden önemli? Zaten bir tasarımın sizin olduğunu iddia edebilmeniz için en kritik şey tescil ettirmeniz. Tasarım aynı zamanda marka bilinirliğine de büyük bir katkı sağlıyor. Şurada gördüğünüz gibi Lindt'in meşhur Gold Bunny'leri her ne kadar bir tasarım olsa da aynı zamanda marka olarak da tescildir. Buna tasarımın markalaşması denir. Bir örnek daha vermek isteyen varsa verebilir. Benim hemen ilk aklıma bunlarla beraber Coca-Cola'nın mesela şişesi geliyor. Kadın vücudunu baz alan bir şişe tasarımı ama marka olarak da korunuyor. Bunun sebebi şu: tasarımların koruma süresi sınırlıdır. Yani tasarımlar 25 yıl sonra artık kamuya mal olurlar. Herkes tarafından kullanılıp satılabilirler. Ama markalar sonsuza dek korunurlar. 10 yılda bir yenilendikleri müddetçe. Bu nedenle bazı firmalar tasarım tescili olarak aldıkları, yıllar önce aldıkları ürünün korumasının ebediyen devam etmesi için bunu marka olarak da tescil ettirirler. Ama burada ana unsur o tasarımın markasal olarak da bir değeri olması. Yani yoksa her tasarım tescilini marka olarak tescil ettiremezsiniz. Tasarımcı kim? Bu kanundan yine pazarın ihtiyacını belirleyen, ihtiyaca uygun ürünü tasarımı oluşturan, proje hazırlayan, prototip yapan, test işlemlerini gerçekleştiren, kalıpları hazırlayan, size ekonomiye katkısı olan yaratıcı kişidir. İlk kısım tabii ki sadece. <coughs> Aslında tasarımcı bu çağın bütün geriliklerini, bütün güncellemeleri, her şeyi takip eden ve ona uygun, o günkü dünyaya uygun ürünleri bir şekilde kullanıcıya sunan ve tüketiciye sunan kişidir. Ve bence çok önemlidir. Fakat önemlidir dedikten sonra tasarımcıya bir kötü haber verip hemen kanundan sözlerime devam edeceğim. Tasarımcının kanundaki tek hakkı kendisinin tasarım üzerinde isminin gösterilme hakkıdır. Yani tasarımcının ekstra olarak başka bir hakkı maalesef bulunmuyor. Şöyle olur, tasarım yapan kişiyle tasarımı yaptığı kuruluş arasında bir sözleşme ayrıca kurulabilir. O onların arasındaki sözleşmeyle alakalı tamamen borçlar hukukunun konusu. Ama Sınai Mülkiyet Kanunu'nda bir tasarımcı Benim tasarımlarımı kullanıyor diyerek eğer hak sahibi kendisi değilse, tasarımı kendisi almadıysa eğer bir iddiada maalesef bulunamaz. Sadece kendisinin tasarım tescili üzerinde ben bu ürünün tasarımcısıyım diyerek yer almasını isteyebilir. Hangi ürünler tasarıma konu olabilir? Endüstriyel yolla veya elle üretilen herhangi bir nesneyi tasarım tescili olarak koruyabiliriz. Birleşik ürün ya da birleşik ürünün parçaları. Mesela örnek vermem gerekirse. Şimdi şu dolabı biliyorsunuz değil mi? Smeg'in çok meşhur ikonik buzdolabı. MasterChef'i izliyor musunuz? MasterChef'te yemek yaparlarken arkada bir dolap daha var. Biliyor musunuz? Aynı bu dolaplara benziyor. Onların markası ne? Evet. Sizce neden? Aynı tasarım değil mi yani? Neden Vestel'in dolapları arkada? Muhtemelen tahminim iki tane seçeneği var. Bir, ya Smeg bu tasarımı yapalı 25 yılı geçmiştir ve artık kamuya mal olmuştur. Herkes tarafından üretilip satılabiliyordur artık. Ya da Smeg o ürünün ilk başta tescilini yaparken Türkiye'de bu kadar yaygın olacağını düşünmediği için bu ürünü Türkiye'de tasarım tescili almamıştır. Sıkıntılardan en büyüğü Türkiye'de karşılaşan büyük firmaların karşılaştığı sıkıntıların en büyüğü her zaman budur. Tasarım yeni olmalı, ayırt edici olmalı ve bir şekilde uygulanabilir, sanayide uygulanabilir, üretilebilir olmalı. Bu yenilik Türkiye'de yenilik değildir ama dünyada yeniliktir. Bir tasarım dünyada yeni değilse eğer ön inceleme aşamasında Türk Patent bunu reddeder. Ama bir tasarım başvurusunu firma yaptı ve Türkiye'yi seçmedi o dönem. Diyelim ki bir İtalyan tasarımı. İtalya'da alındı bu. Türkiye'de öyle bir pazar yoktu diye düşündü. Aradan da bir yıl geçti. Bir yıl sonra o müracaatı artık yapmaya kalkarsa bir de yenilik kriterine takılır. Bu da bir yıllık süredir. Bir tasarım dünyanın herhangi bir yerinde kamuya sunulduktan sonra aradan bir yıl geçtikten sonra yenilik özelliğini kaybeder ve başka bir yerde müracaat yapılması mümkün değildir. Bu da oldukça tehlikelidir. Kamuya sunma derken işte bir fuar da buna dahildir. <coughs> Setler ve takımlar, bu takımların bütün parçaları tasarım tesciline konu olabilir. Birden çok nesnenin ya da sunuşun bir arada algılanabilen bileşimleri, şu sağdaki benim tasarımım. Hediye kutusu işinde üstten görünümde bu şekilde keklerin sunulduğu bir görseli tescille garanti altına almak istedik. Eğer birisi bunu değiştirip kendi tescilimi en azından kötüleyim, <laughs> Şunları değiştirip başka bir madde koysa ve şu şekilde değil de kare olarak bunu değil de kare olarak, üçgen olarak bunu sunum yapıyor olsa ne yapabilirdim? Aslında çok güçlü bir tasarım tescili olmadığı için çok da bir şey yapamazdım. Genellikle bu tarz tesciller web sitelerine, internet sitelerine şu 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 numarayla tescillidir denmek için de çok konur. Ya da bir ihlal varsa, bir taklit varsa bir yazılı uyarı mektubu gönderip bizim tasarımımız tescillidir, bunu taklit etmeyin demek için de yapılabilir. Ben bunu yaparken çok zaten güçlü olmadığımın da zaten farkındaydım. Yazı karakterleri de tasarım tesciline konu olabilir. Ambalajlar da konu olabilir. Mesela Eti Canga'nın burada bir ambalaj tasarımını görüyorsunuz. Şurada burada topla dağıt yazmasının, şurada Eti yazmasının, burada Canga yazmasının hiçbir önemi yok. Burada asıl önemli olan genel görünümü bu ambalajın. Yani burada Canga değil de Kerem de yazıyor olsa ama bu şekilde yazıyor olsa, şurada Eti değil ama aynı kırmızılıkta ve aynı proporsiyonda, aynı şekilde başka bir markada yazıyor olsa buna müdahale etme şansı var firmaların. Kelimelerin herhangi bir önemi yok tasarımda. Genel görünümün var, şeklin var. Bu belki biraz tasarım olabilir. Aynı zamanda bir faydalı modelin varlığından da belki söz ettirebilir burada. Çünkü bir şekilde kolay taşıma ve bir arada tutma özelliği var. Grafik semboller ve ikonlar, logolar, amblemler tasarım tesciline konu olabilir. Peki neyi alamayız? Neyi tasarım tescili olarak tescil ettiremeyiz? Yani zaten herhalde fotoğraf her şeyi <laughs> anlatıyor. Genel ahlaka ve kamu düzenine aykırı bir ifadeyi tescil almanız mümkün değil. Teknik zorunluluktan dolayı, yani bu bir kesme bıçağı. Kesme bıçağını yuvarlak yaparsanız hiçbir şey kesmeyeceği için, bunun böyle olmasından başka bir çaresi olmadığı için alamazsınız. Bir ürünü belirli bir biçim ve boyutta üretme zorunluluğu söz konusuysa, vidada belli bir biçim var, boyut yok ama bir vidanın bundan başka çaresi yok. Bu şekilde olabilir. O yüzden bunu tasarım tescili olarak alamazsınız. Kültürel değerlerle, dini tarihi kültürel değerlerle tescile izin verilmeyen işaret, arma, nişan adlandırmaları uygunsuz şekilde kullanamazsınız. Burada özel bir durum var tabii. KHK döneminde, yani kanun devreye girmeden önce bir sürü Türk bayraklı tişörtün tescili olduğuna tanıklık ettik biz yani.
Her şekilde Türk bayraklı tişört, çünkü araştırma yoktu o dönem. Türkiye'de yani ön incelemede bir Türk Patent'teki uzmanların bir herhangi bir ekstra bir yeni mi değil mi diye bir araştırması yoktu. Şimdi bu olduğu için direkt bir reddediliyor. Yine de çok güçlü bir araştırma değil marka gibi. Çünkü fonetik olarak bunu kodlamak mümkün olmadığı için yani masalar üzerinden bir araştırma yapılıyor zaten. Fakat şöyle bir şey yapılabiliyor. Tescil alınabiliyor. Bildiğimiz bu Karagöz Hacivat değil ama bir şekil, bir çizim var burada. O yüzden Karagöz'le Hacivat kamuya mal olmuş mu, halka mal olmuş mu? Mal olmuş. Ama bu çizim özel bir çizimdir, alınabilir. Dini bir sembol mü? Evet. Ama alt tarafta daha farklı bir tasarım var. İşte köklenmiş bir haç gibi alınabilir mi? Alınabilir. Tasarım kılavuzunda Barış Manço örneği veriliyor mesela. Barış Manço'nun bir fotoğrafı var ama o fotoğraf çok farklı bir çizimle aslında yapılmış. Böyle Andy Warhol'un şeyleri gibi yapılmış bir Barış Manço şeyi var mesela. Bu alınabiliyor. Az önce bahsettiğim gibi tasarımın yeni ve ayırt edici olması gerekiyor. Yenilik derken ilginç bir hikaye var bununla alakalı. Bunu anlatmayı unuturum diyordum, patlamıştı. Şimdi iyi aklıma geldi. 2015 ya da 16 yılında bir ayakkabı tasarım başvurusu yapılmış ve tasarım ilana çıkmış. Bizim müvekkilimiz, yabancı müvekkilimiz de bize dedi ki biz bu tasarıma ilan aşamasındayken itiraz etmek istiyoruz, iptal ettirmek için. Ama Türkiye'de tescilimiz yok. Yani yenilik özelliği yok artık, alması mümkün değil. Ne yapabiliriz diye düşündük. Biraz da firmanızdan bahseder misiniz? Yani siz kimsiniz, nesiniz? Yani ne şekilde hizmet veriyorsunuz? Yıllar önce Kim Kardashian'ın bir tane çocuğu, doğumu 2012 falan olabilir. Yani ezbere bilmiyorum da Kim Kardashian'ın doğum tarihi, <laughs> çocuğun doğum tarihi tabii haliyle. Bir fotoğrafta o ayakkabı Kim Kardashian'ın çocuğunun ayağındayken gazeteciler çekmiş. Aynı, birebir aynı tasarım, birebir aynı ürün. Biz o ürünün Kim Kardashian'ın çocuğunun doğum tarihi, bebeğinin doğum tarihi, fotoğraf, birkaç fotoğraf daha aynı ürünün olduğu. Bunu öne sürerek yeni değil de iptal ettirdik tasarımımızı. Yani yeni olamaz çünkü zaten çocuğun doğum tarihi bu dedik. O yüzden yenilik kriteri tasarımda çok önemli ve bir yıllık yenilik çok önemli. Yani bir yıldan sonra artık yenilik özelliğini kaybediyor.